Bir dakika. Müdürüm başlıyoruz.
Olur.
Başladık mı? Tamam. Buyurun müdürüm.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan kuru gıda, medikal ve muhtelif temizlik malzemeleri alım işine hoş geldiniz. İhalemiz elektronik ve açık olarak yapılmaktadır. İhalemize dört istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. bir. Mehmet Emin Sanlı, iki. H S Y Gıda İnşaat Tekstil Otomotiv Nakliyat İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, üç. Ahmet Akan, dört. Furkan İskender. İlk istekli olan Mehmet Emin Sanlı'nın teklifini açıyoruz. İhalemiz üç kısımdan oluşmaktadır. Bundan dolayı kısımlara verilen teklifleri ayrı ayrı okuyacağım. Ee, Me- Mehmet Emin Sanlı'nın teklifi birinci kısım için,
Sadece üçüncü kısmı var.
üçüncü kısım için teklif vermiştir ve tutarı yüz sekiz bin beş yüz doksan T L elli kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Ee, geçiş, e, geçiş teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. E, şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Mehmet Emin Sanlı'nın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda vekaletname bilgileri, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Ayrıca geçiş teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Ve ikinci istekli olan H S Y Gıda'nın teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. H S Y Gıda'nın teklifine baktığımızda birinci kısım için evet, birinci kısım için beş yüz yirmi yedi bin yetmiş yedi T L, ikinci kısım için yirmi sekiz bin dört yüz kırk T L ve üçüncü kısım için iki yüz seksen bir bin dokuz yüz doksan beş T L olmak üzere toplamda sekiz yüz otuz yedi bin beş yüz on iki T L teklif vermiştir. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmamış. E, yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
H S Y Gıda'nın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olunduğuna ilişkin bilgiler var. Geçici teminat nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. Üçüncü istekli olan Ahmet Akan'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Ahmet Akan sadece üçüncü kısım için teklif vermiştir ve tutarı yüz sekiz bin yedi yüz yetmiş T L. yüz sekiz bin yedi yüz yetmiş T L teklifine uygun diyoruz. Evet, geçici teminat elektronik olarak sunulmamış, yeterli bilgileri tablosundan kontrol edeceğiz. Şimdi yeterli bilgileri tablosunu açıyoruz. Ahmet Akan'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda vekaletname bilgileri var. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler girilmemiş zaten. Ee, onun dışında geçici teminat, geçici teminat e, nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. Ve son istekli olan Furkan İskender'in teklifini açıyoruz. Sadece üçüncü kısım için teklif vermiş olduğunu görüyoruz ve tutarı seksen altı bin yedi yüz on bir T L yirmi beş kuruş. seksen altı bin yedi yüz on bir T L yirmi beş kuruş teklifine uygun diyoruz. Evet, teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Furkan İskender'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda e, teklif vermeye yetkili olmadığına ilişkin bilgiler var. Diğer belgeler, e, geçici teminatın ayırıcı numarası belirtilmiş. Diğer belgeler kısmında da imza beyannamesi, çamaşır suyu için T S E belge numarası, bulaşık makinesi için yine aynı şekilde T S E, havlu peçete, kağıt havlu, yağ çözücü, pet çatal için T S E belge numaraları girilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. İhaleye teklif veren dört isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. Şimdi ihaleye ait olan yaklaşık maliyetleri okuyup ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin birinci kısmı için beş yüz otuz sekiz bin üç yüz üç T L doksan beş kuruş, ikinci kısım için otuz üç bin üç yüz altmış bir T L otuz üç kuruş, üçüncü kısım için üç yüz kırk sekiz bin yirmi altı T L altmış yedi kuruş yaklaşık maliyet belirlenmiştir. Teşekkür ederiz.